Mehmet Mülayim, bin dokuz yüz yetmiş dört Kayseri doğumluyum. Şu an genel müdür olarak görev yaptığım firma plastik sektöründe faaliyet gösteren Rainbow Polikarbonat Sanayi Ticaret A Ş'dir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yatak üretimiyle faaliyetine başlayan firmamız zaman içerisinde balonlu ambalaj naylonu üretimi ve devamında polikarbon levha üretimi yapmaktadır. Üretmiş olduğu ürünlerimiz elli üç farklı ülkede farklı projelerde kullanılmıştır. Üretimimizin yüzde yetmişlik kısmı ihracata, yüzde otuzluk kısmı ise iç piyasaya sunulmaktadır. Q N B ile işbirliğimiz şirketimizin altı on iki iki bin yirmi bir tarihinde halka arzı ile birlikte Q N B Kayseri Eski Sanayi Şubesi Müdürümüz İlhan Soyuşık Bey'in firmamızı ziyaretiyle başladı. Şirket olarak bankalar ile olan çalışmalarımızda müşterilerimizin ve tedarikçilerimizin bulunduğu coğrafyada onlara en yakın ve en hızlı operasyon hizmeti almak, hızlı hizmet vermek müşterilerimiz, tedarikçilerimiz ve bizim için öncelikli tercihimiz olmaktadır. Ham madde tedarikimizi Suudi Arabistan, Almanya ve Çin'den yapmaktayız. Dış ticaret işlemlerimizde peşin ve akreditifli olarak çalışmaktayız. Q N B ile dış ticaret işlemlerimizde muhabir ağının geniş olması, bilgili ve yetkili bir ekip ile operasyonların hızlı ve eksiksiz bir şekilde tamamlanması bizim için artı bir değer oldu. Dış ticaret transferleri işlemlerinde SWIFT mesajlarının hızlı ve eksiksiz olarak hazırlanması, gelen bedellerin İ B K B işlemlerinin kullanıcılar olarak bizim tarafımızdan internet bankacılığı kapsamında yapılması, Q N B dış ticaret işlemlerinde hızı ve güvenilirliği bizim için her şeyden önce gelmektedir. Çünkü müşterilerimiz ve bizim için öncelikli olan zamanında ve eksiksiz olarak işlemlerin tamamlanması, devamındaki işlemlerde de aynı güvence ile yürüyeceğimizi bilmek, üretim, sevkiyat, yükleme ve nakit akış programlarımızı düzenli bir şekilde yapmamıza ve kararlar almamıza yardımcı olmaktadır. Q N B tarafından bizlere sunulan dış ticaret eğitimi kapsamında Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi Doktor Mutlu Yılmaz hocamızdan almış olduğum sertifikalı dış ticaret eğitimi de ayrı bir değer kattı. Q N B'nin sunduğu hizmet kalitesi sayesinde vesaik evraklarımız zamanında müşterilerimize ulaşmakta. Akreditifli işlemlerde rezerv konusu olmamakta. Tahsilat ve ödemelerimiz düzenli ve zamanında yapılmakta ve müşteri memnuniyetimiz en üst seviyede olmaktadır. Q N B ile çalışmaktan son derece memnunuz. Bugüne kadarki işlemlerimizde hiçbir olumsuzluk yaşamadık. Dış ticaret başta olmak üzere tüm bankacılık işlemlerinde Q N B'yi tüm müşteri ve tedarikçilerimize tavsiye ederim. Gözleri arkada kalmaz, başladıkları işi tam ve eksiksiz olarak söz verdikleri zamanda bitiriyorlar.
Geniş bir muhabir ağları olduğu için dünya üzerinde iletişim kuramayacakları nokta sayısı çok az. Bundan dolayı global pazarın içerisinde her konuda sektör ayırt etmeksizin çözüm odaklı çalışarak zamanın ne kadar değerli olduğunu bizlere her zaman hatırlatmakta. Bu da bizlerin bir aile olduğumuz hissini bizde yaşatmakta. Q N B ile gelecekte mevcut işbirliğimizi koruyarak daha büyük işler yapmayı planlıyoruz. Dış ticaret başta olmak üzere Q N B'nin vermiş olduğu hizmetlerden azami faydalanmak şirketimiz için önceliklidir. Bu işbirliğini kazan kazan prensibine dayanarak büyüterek yaşatmak için dış ticaret işlemlerimizde birinci ve öncelikli bankamız Q N B olacaktır.